Herkese selam. Bugün Mor Koltuk Sohbetlerinde konumuz
Konumuz <laughs> herkese kucak dolusu sevgiler ve selamlar.
proteinler.
Bugün güzel kızım videoda bana eşlik etmek istedi. Onun bu nazik teklifini reddedemedim. İlk defa bu videoda karşılaşıyorsak eğer, ismim Aylin Halim. Bu güzel hanımefendi de Sena Halim. Göbek adı da var, Fena. Tanımayan var mı seni bilmiyorum gerçi Sena Hanım.
Aylin'le Fitga Instagram hesabımda oho artık tanıyacaksınız beni artık oho yani.
<laughs> Instagram'ımı ele geçirdiği zaman dilimlerinde atılan storylerinin ne olduğunu bazen ben bile anlayamıyorum. Diyorum ki telefonumu saklamam lazım, kilitlemem lazım, ortadan <laughs> kaldırmam lazım. Ama şimdiki nesil gerçekten tam bir akıl küpü, her şeyin ama her şeyin çözüm yolunu mutlaka üretebiliyorlar. İlk defa bu videoda karşılaştıysak eğer, başkaca videolarımı izlemek için ve birbirinden değerli içeriklere, bilgilere ulaşmak için de kanalımdaki diğer yüklemiş olduğum videoları izlemenizi önemli tavsiye ediyorum. Ancak bugün konumuz proteinler çok önemli çünkü vücudumuzun yapı taşıdır. Kas gücünün korunmasında, gelişmesinde, hücre üretiminde, hücrelerin onarılmasında, kemik kütlesinin iyileştirilmesinde, korunmasında çok önemli bir etkiye sahiptir. Proteinler özellikle bizim kilo kontrol yolculuğumuzda dostlar gerçekten vazgeçilmez bir besin kaynağıdır. Hep kafa karışıyor. Protein, protein, protein ne yapmam lazım, nasıl almam lazım, nasıl olacak? Bugün hepsini bu videomuzda konuşuyor olacağız. Bitkisel ve hayvansal olmak üzere iki ana grupta toplanıyor aslında. Hayvansal proteinler dediğimiz işte kırmızı et, beyaz et, tavuk, hindi, balık, yumurta, süt ve süt ürünleri hayvansal proteinler kısmına geçiyor. Bitkisel proteinlerde ise kuru baklagiller, çiğ kuru yemişler, avokado, mantar, fasulye, bezelye, bunlar da aslında bizim bitkisel proteinlerimizin içeriğini oluşturmakta. Özellikle bir beslenme planı oluştururken kendimizi proteinlerin her öğünümüzde olmasına dikkat ediyor olmamız lazım. Ancak burada küçük bir parantez açacağım. Özellikle beslenme planımızı oluştururken tek tip bir beslenme planından uzak durmamız gerekiyor. Yani ben her gün o zaman hayvansal protein yiyeceğim, olmaz. Ben her gün bitkisel protein yiyeceğim, olmaz. Mutlaka ama mutlaka proteinleri sentezleyebilmek adına yanına lif bakımından zengin gıdaları da eklemek gerekiyor. Peki, En fazla yine merak edilen ve Instagram'da sorulan sorulardan bir tanesi de günlük kaç gram protein almam gerekiyor diye. Bugün en basit haliyle bunu size anlatıyor olacağım. Kaç kilosun? yetmiş kilo mu? Günlük yetmiş gram protein alman gerekiyor. seksen kilo musun? seksen gram protein alman gerekiyor. doksan kilo musun? doksan gram protein alman gerekiyor ama hemen burada yine bir bilgilendirme mesajı gireyim. Özellikle kilogram ağırlığı yükseldikçe proteini tamamlamak biraz zorlaşabiliyor. Yani bugün yetmiş kiloluk bir insanın günlük protein ihtiyacını karşılama şekli ile doksan kiloluk, yüz kiloluk ya da yüz kilonun üstündeki bir insanın günlük protein miktarını tamamlaması ciddi farklılıklar gösterebiliyor. O yüzden aslında her zaman, e, ısrarla şunu dile getiriyorum. Kilogramınız yüksek ise eğer, yani seksen kilogramın üstünde ise tek başınıza bir kilo kontrol yolculuğuna çıkmaktan, tek başınıza o kilolardan kurtulmaya çalışmaktan vazgeçip bizler gibi profesyonel koçlardan, beslenme uzmanlarından destek almanız gerekmekte. Demek ki her bir kilogramın başına bir gram proteini ekliyor olmamız lazım. Ancak yine burada bir dipnot daha düşeyim. Aktif bir spor hayatı içerisindeyseniz günlük minimumda iki saat ve iki saatin üzerinde bir spor, e, aktiviteniz varsa o zaman almanız gereken protein miktarı kilo başına bir gramı biraz daha geçip bir buçuk gramlara kadar gelebiliyor. Zaten aktif bir sporun içerisindeyseniz mutlaka ama mutlaka sporcu beslenmesini de yapıyor olmanız gerekir. Proteinlerin en basit ve yalın haliyle bu şekilde anlatmak bence yerinde ve kıvamında kalması açısından da önemli. O halde biz şimdi gideceğiz kızımla ama bir, bir hatırlatma daha yapalım değil mi?
Yapalım.
Yapalım. Türkiye'de ilk defa Maya Grup liderleri ve koçları olarak yedi günde kilolarınıza meydan okuduğumuz harika bir kilo kontrol programımızı başlattık. Kayıtları da bu sabah itibariyle artık açıldı. Yapacağınız tek şey bu videonun altında bir tanışma formu yer alıyor. Tanışma formuna tıkladığınızda oradaki beş altı soruya cevap verip gönder butonuna bastığınızda bana gelecek. Maksimum bir gün içerisinde size mutlaka dönüş yapıyor olacağım. Her şey uygunsa ve birbirimizle bir bütün olmayı başarabilecek yapıya da sahipsek o zaman yedi günlük özel planlarımda sizleri de görmeyi gönülden isterim. Şimdi kızımla birlikte bir de sevgiler dileyelim.
Bir de ben sonra bir şey daha söylemek istiyorum.
Bana mı?
Yok.
Eyvah!
Onlara. O zaman şimdiden aramıza hoş geldiniz diyelim.
Oo! <laughs> O zaman şimdiden hepiniz aramıza hoş geldiniz.
Diyelim.
Hepiniz sevgiyle kalın.
Hoşça kalın.